Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. 16 Şubat Pazar günü kripto piyasası durumu ne halimde? Luna Classic USD Classic'te 1.84 milyarlık bir USD Classic yakımı LFG fonlarının oylaması söz konusu durumda. SEC'in Ripple üzerine önemli kararı, genel kripto piyasasını hareketlendirebilecek önemli iddialar gibi önemli değineceğimiz noktalar olacak. Bu detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olursanız çok seviniriz. Her gün yeni videolar ile birlikte sizlerle olmaya çalışıyoruz. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için önemli. Luna Classic fiyatlarına bakmadan önce de sizlere Pi Meme Coin ön satışından bahsetmek istiyorum. Şu anda Biconomy borsasında listeleme kararı aldı ve Tapon'da bir borsada daha listeleme görüşmelerinin yapıldığı bizlerle paylaşıldı. Ön satış bağlantı linki açıklamalar ve yorumlar kısmında, bu bağlantı linki ile kayıt olarak alım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bu linke ulaşabilirsiniz. Tapon'daki bir borsada da listelenmesiyle birlikte listelenmede önemli kayıt işlemlerine ulaşabiliriz. Ön satış fiyatı 0,0314 olarak karşımıza çıkıyor. Listelendikten sonra da ciddi oranlarda fiyat artışı ile birlikte güzel karlar elde edebileceğimize inanıyoruz diyelim. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda şu anda 4.08 fiyat bandının bizler için ilk hedef olduğunu belirtelim. Kademeli bir şekilde yükseliş gelebilir ki LFG fonlarının oylaması şu anda evet olarak ilerliyor. Bunun da evet olarak geçmesiyle birlikte USD Classic ve LUNC'un birlikte önemli bir hareketliliğe, en azından ufak ufak pozitifliğe yer açabileceğini söyleyebiliriz. USD Classic'in arzının azalması, kısmi repeg hareketlerinin başlaması gibi önemli kademelerle birlikte LUNC da ciddi yükselme potansiyeline sahip olacaktır. Zaten bunu yıllardır bizi takip eden arkadaşlarımız bilir. Her seferinde tekrar tekrar söylüyoruz. Bunun yanı sıra yine bizleri etkileyebilecek Trump, SEC ve FED üçlüsü var. Bunlara değineceğiz. SEC, FED, ABD gibi önemli etkiler de bizleri etkileyecek. Yine Trump'ın kendi coin'ini çıkarması gibi önemli piyasayı hareket ettiren benzer bir harekette Arjantin Başkanı'ndan geldi. Buna da ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Şöyle baktığımızda şimdi USD Classic fiyatlarının yine 0,2'lere iğneleme beklentimiz var. Ufak ufak bu yükselişte tabii ki özellikle evet oylaması ile birlikte LFG fonları geçerse, yakım geçerse bizler için önemli bir hareket USD Classic'te başlayacağına bizler inanıyoruz. Bitcoin kısmına bakacak olursak bir yataydan ufak ufak negatifliğe doğru geçmiş durumda. Bitcoin için 100 bin dolar hedefimiz var. Bunu rahat bir şekilde yükselme potansiyelinin olduğunu söylemiştik. Ancak Trump tarafından artık beklenen etkinin gelmediğini görüyoruz. Bu da akıllardaki soru işareti ve piyasada bir nebze daha yataya bağlandığını burada bizlere karşımıza çıkarıyor. Özellikle SEC tarafından önemli bir gelişme var. Ripple'ın artık menkul kıymet olarak kabul edilmediği belgelendiğini burada söyleyebiliriz. ABD ve Fed tarafından da gelebilecek geçtiğimiz günlerde faiz indirimi açıklaması beklentisi vardı. Bu faiz indirimi ile birlikte de yine Piyasada bir hareketlilik görebileceğimizi bizler düşünüyoruz. Bu özellikle SEC, ABD ve FED üçlüsünün önemli bir derecede etkisi piyasaya olduğunu biliyoruz. Trump medya tarafından Bitcoin alımı, ABD senatörü tarafından Bitcoin ulusal Bitcoin alım yarışının başladığını tarzı benzer açıklamalarda bizleri etkiledi. Hızlı bir şekilde bunlara göz atalım. Baktığımız zaman arkadaşlar Ripple tarafından SEC ile önemli bir belge paylaşılmış durumda. Şöyle belgeyi çevirerek de sizlere daha net anlamanız için gösterelim. <clears throat> SEC Ripple'ın bir menkul kıymet olmadığını resmi ve yasal olarak ilan etti başlığı altında bu görsel bizlere paylaşılmış ve Ripple tarafı beklenen hedefe SEC taraflı ulaşıldığını net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra baktığımız zaman yine LUNC tarafındaki oylama dedik. Proposal 12.157 olarak karşımıza çıkıyor ve evet olarak da oylandığını görebiliyoruz. Senatör Lummis'in ulusal devletlerin Bitcoin satın alma yarışını başladığını ilan ettiği açıklamaları, Trump medyanın Bitcoin ve kripto para varlıklarına izin verdiği, alımına izin verdiği gibi önemli açıklamalarda bizlere etkisinin ciddi oranda olduğunu artık görmüş bulunuyoruz. Kriptoda önümüzdeki günlerde özellikle hafta içinde yine önemli hareketlilikler olabilir. Bunlarda özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. ABD, SEC, Fed, Trump tarafı gelecek açıklamalara göre de yine yatırımlarınıza dikkat ederek işleme dökmeniz gerektiğini söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce de Pi Meme Coin ön satışından yararlanmak isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında Pi Meme Coin ön satış bağlantı linki bulunuyor. Buradan kayıt olarak alım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Detaylı inceleme videosu açıklamalar kısmında yine bulunuyor. Soru ve önerinizi gerek video yorumlarında gerek de Telegram grubumuzdan da bizlere ulaştırabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.